Merhaba, ben Beyza. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü öğrencisiyim. Koleksiyonumun adı Paslı Dokular. Bu koleksiyonu zamanın etkisiyle dönüşen yüzeylerden ilham alarak tasarladım. Pas sadece metallerin değil, zamanla unutulan anıların, terk edilmiş yapıların ve doğal aşınmanın aslında sessiz bir ifadesidir. Bu koleksiyonda pasın oluşturduğu renk geçişlerini katmanlı dokularla ve yıpranmış yüzey etkileriyle yeniden yorumladım. Tasarım sürecinden üretime geçişte dokuma ön hazırlıkları, iplik seçimi, çözgü hazırlığı ve dokuma aşamalarını birer birer takip etmek, tasarımların üretim hattına nasıl entegre edildiğini anlamam açısından çok değerliydi. Bu yolculukta yanımda olan sponsor firmam Bossa'ya, mentorum Serdal Bey ve Medine Hanım'a, ayrıca bu süreci mümkün kılan ATİB ailesine teşekkür ederim.
Merhaba, ben Doğa Demirtaş. Atılım Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünden yeni mezun oldum. Temamın adı Derinlerin Işıltısı. Hazırlık sürecimde geceleri denizlerde parlayan deniz analarından ilham aldım. Biyolüminesans özellikleriyle karanlıkta ışık saçan bu canlılar bana karanlığın içindeki küçük umutlarımızı hatırlattı. Bu fikirle dokumalarımda deniz gibi mavi ama umutlarımız gibi parlak detaylar, katmanlı yüzeyler ve organik formlar oluşturdum. Tıpkı ışıkla yeniden doğan deniz anaları gibi. Mentor desteğiyle sektördeki gerçek üretim sürecini deneyimlemek benim için çok öğretici oldu. Okulda öğrendiklerimizin ötesine geçmek büyük bir fark yarattı. Tasarımın sadece ipliklerden ibaret olmadığını, üretimle birleştiğinde nasıl şekillendiğini görmek çok kıymetliydi. Bu yarışma kapsamı ve sunduğu olanaklarla oldukça etkileyici. Hayal ettiğimiz tasarımların gerçekten üretilmesi çok büyük bir motivasyondu. Özellikle yurt dışı eğitim ödülü gibi imkanlar bizim gibi genç tasarımcılar için çok değerli. Benim için bu süreç hem mesleki hem de kişisel anlamda geliştirici bir deneyimdi. Bu imkanı sağlayan ATİB'e, Şirikçioğlu firmasına ve mentörüm Mehmet Sait Karakoç'a çok teşekkür ediyorum. İplik sponsorumuz olan Ulusoy Tekstil'e ve Kıvanç Tekstil'e de teşekkür ederim. Ayrıca bu sürece katılmam için beni teşvik eden değerli hocam Esra Bekiroğlu'na da teşekkür ediyorum.
Ben Evin Avcı, Çukurova Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya Umut Tohumları temasıyla katıldım. Bu tema benim için umut, özgürlük ve dönüşümün sembolü oldu. Kara indibanın rüzgarla savrulan yapraklarını dokuma diliyle yorumlamaya çalıştım. Doğadan esinlenerek başladığım bu süreçte malzeme ve teknik denemelerle tasarımımı olgunlaştırdım. Üretim süreci benim için hem teknik hem de yaratıcı açıdan çok geliştirici oldu. Ulusoy Tekstil'in sağladığı ipliklerle dokuma kumaşlarım daha güçlü hale geldi. Oğuz Tekstil'in desteği ve mentörümün yönlendirmeleri sayesinde süreci daha profesyonel yönetmeyi öğrendim. Mentor desteğiyle hem teknik bilgilerim arttı hem de karar alma süreçlerimde daha özgüvenli hale geldim. Bu yarışma benim için önemli bir deneyim ve gelişim fırsatı oldu. Tasarımı sergilemek, değerlendirilmek ve üretim sürecini yaşayarak tecrübe kazanmak başlı başına bir kazançtı. Bu tür yarışmaların genç tasarımcılar için hem yön gösterici hem de ilham verici olduğunu düşünüyorum. Bu süreçte bana destek olan mentörüme, iplik sponsorluğunu üstlenen Ulusoy Tekstil'e ve üretim sürecinde katkı sağlayan Oğuz Tekstil'e teşekkür ederim. Aynı zamanda bu deneyimimi yaşamama imkan tanıyan tüm jüri üyelerine ve yarışma organizasyonuna da minnettarım.
Merhaba, ben Fatma Nur Yaman. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Temamın adı Milky Way Galaksi, yani Samanyolu Galaksisi. Dokumalarımda Samanyolu'nun Yunan mitolojisindeki yaratılış hikayesinden ilham aldım. Efsaneye göre Zeus, ölümlü bir kadından olan oğlu Herakles'i ölümsüz kılmak için Tanrıça Hera'nın sütüyle emzirmeye çalışır. Ancak Herakles o kadar güçlü emer ki Hera uyanır ve onu iter. Bu sırada göğsünden fışkıran süt gökyüzüne saçılır ve Samanyolu oluşur. Beni etkileyen nokta bir kadının bedeninden böylesine büyüleyici bir oluşumun meydana gelmesiydi. Bu yüzden bu hikayeyi ve bu etkileyici oluşumu dokumalarıma taşımak istedim. Üretim sürecine aktif olarak dahil olmak bu endüstriyel alanda bana çok şey kattı. Tüm bu deneyimleri bizzat yaşayarak öğrenmek bizler için son derece değerli. Yurt dışı eğitim ödülü ise hem kişisel hem de mesleki gelişimimiz açısından büyük bir fırsat. Öncelikle ATİB ailesine, Bakırlar Tekstil'e ve iplik sponsorumuz olan Ulusoy ile Alfa Tekstil'e, son olarak da mentörüm Sayın Cemal Saraç'a çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Füsun Melek Aygün. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. ATİB yarışmasında finalistim. Koleksiyonumun teması The First Bite, yani ilk ısırık ve onunla beraber gelen ilk farkındalık, Adem ile Havva'nın cennetten kovuluş hikayesinden ilham aldım. Hikayede etken olan elma ve yılan figürleriyle bilinçlenmeyi, giyinme ihtiyacının doğuşunu dokumalardaki figürlerimle yansıttım. Desenlerimi ve renk skalamı bu anlatı üzerinden oluşturdum. Yeşil, kırmızı ve cennetin ihtişamı için simli kumaşlarımı önce okul tezgahlarında, ardından teknik açıdan zengin bir şekilde firmamızın tezgahlarında dokudum. Üretim sürecinde Kimtex'ten mentörüm Zekiye Işık ve destinatör Jale Hanım'la çalışmak büyük bir deneyimdi. Hem sektörü tanıdım hem de emeğin nasıl bir fark yarattığını birebir gözlemledim. ATİB, öğrencilere vizyon kazandıran çok değerli bir yarışma. Dokuma kategorisiyle kıyafetlere hikaye katmak mümkün oluyor. Verilen destekler, staj, yurt dışı eğitim ve masaüstü tezgah ödülleri ise bizleri geleceğe daha güçlü hazırlıyor. Yarışmayı bana tanıtan ve desteğini esirgemeyen öğretmenim Doçent Doktor Kenan Saatçıoğlu'na, sevgili mentörüm Zekiye Işık'a, üretim sponsorum ipliklerimi karşılayan Kimtex ailesine ve bizlere bu imkanları sağlayan ATİB'e teşekkür ederim.
Ben Hanım Ayhan, Adana Çukurova Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü öğrencisiyim. Temamın adı Enerjinin Dokusu. Koleksiyonumun çıkış noktasını jeooptik formların doğal ritmi ve ışıkla kurduğu görsel ilişki oluşturdu. Bu yapılar yalnızca estetik bir referans değil, aynı zamanda kumaş yüzeyine taşınan bir anlatım katmanı haline geldi. Bu taşlardaki brilliance yani göz kamaştırıcı ışıltı benim için yalnızca estetik bir referans değil, aynı zamanda ifadenin kendisi haline geldi. Kristal yüzeylerin parçalanmış yapıları, keskin ama gelişigüzel kenar çizgileri, ışığın maddeyle kurduğu karmaşık ilişki ve bu ilişkinin yarattığı görsel derinlik, tüm bu unsurlar kumaşın yapısına taşıdığım soyut bir anlatıya dönüştü. Bu koleksiyonda iplik yalnızca bir yapı taşı değil, ışığı yönlendiren bir çizgi, yüzeyde hareketi kurgulayan bir aks, biçimlerin arasından akan enerji birimi olarak konumlandı. Ben de kumaşlarımdaki her bir deseni mineral formların yeniden kodlandığı, parıltı, derinlik ve geometrik kompozisyonla dokunmuş duyusal bir yüzeye dönüştürdüm. Mentörümle beraber uyum içerisinde kendi dokuduğum kumaşların endüstriyel anlamda üretime geçmesini sağladık. Yarışmanın en önemli ödüllerinden biri olan yurt dışı eğitim ödülünün bizim için önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bize bu fırsatı sunan ATİB ailesine ve kumaşlarımın dokunma aşamasında her türlü imkanı sunan Kıvanç Tekstil'e teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Nurda Dernek. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü Tekstil Bölümü mezunuyum. Temamın adı Setna. Buzlarla çevrili uzak okyanuslarda yaşayan Setna, parmaklıkların ardından yaşamı yaratan, güçlü ama kırılgan bir tanrıça. Ancak şimdi buzlar eriyor ve onun yarattığı dünya yok oluyor. Bu mitten yola çıkarak ben de kumaşlarımda doğanın kırılganlığına ve derinliklerine dokunmak istedim. Katmanlı yapılar ve iplik manipülasyonlarıyla üç boyutlu yüzeyler oluşturarak derinlik hissi ve çözülmekte olan bir dünyanın izlerini dokumaya çalıştım. Bu yarışmanın en büyük ödülü her ne kadar yurt dışı eğitim gibi görünse de kumaşlarımızı metraj olarak üretme fırsatı, sürecin kendisi ve kazandığımız deneyimler çok daha önemliydi benim için. Üretim sürecindeki destekler için mentörüm Ar-Ge Merkezi Müdürü Serdal Sırlıbaş'a başta olmak üzere Ar-Ge ekibine ve tüm BOS ailesine, iplik sponsorum Alfatex'e ve ATİB ailesine içten teşekkür ederim.
Ben Rabia Yıldırım, Çukurova Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Ana Sanat Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Temamın ismi Zümrüdü Anka'nın Doğuşu. Zümrüdü Anka, diğer bilinen adıyla Simurg, tüm kuşların efendisidir. Kaftan'da bilgi ağacının dallarında yaşar, akıllara gelebilecek her şeyi bilirmiş. Zümrüdü Anka ömrünün sonuna yaklaştığını anlayınca kendisine ağacın kuru dallarından bir yuva yapar ve bu yuvada ölümü bekler. Ta ki güneş bütün görkemiyle çıkıp kuru dalları yakıncaya kadar. Zümrüdü Anka oluşturduğu yuvada yanarak ölür ve küllerinden daha güçlü bir şekilde yeniden doğar. Ben de bu efsaneden etkilenerek Zümrüdü Anka'nın görkemli tüylerinden, küllerinden doğarken etrafa yaydığı ışıktan esinlenerek tasarımlarımı oluşturdum. ATİB'in bize sunduğu en güzel imkanlardan biri tasarımlarımızı endüstriyel üretim sürecinde görmek, tecrübeli tasarımcılarla birlikte üretim sürecini yönetmek. ATİB'in bize verdiği en güzel ödül yurt dışı eğitim ödülü. Bizim gibi genç tasarımcıları destekleyen ATİB ailesine, sponsorum Palmiye Tekstil'e, mentörüm Gülay Kahraman'a ve tasarımcı Güllü Pekgüven'e, iplik sponsorlarımız Arifoğlu ve Ulusoy'a teşekkür ederim.
Merhaba, ben Rümeysa Bal. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tekstil Tasarım Bölümü mezunuyum. Koleksiyonumun adı Kristalin Renkleri. Bu koleksiyonu doğanın derinliklerinde oluşan azurit ve amatist taşlarından ilham alarak tasarladım. Azurit, tarih boyunca hem estetik hem manevi yönleriyle öne çıkan bir taşken, amatist ise sakinleştirici etkisiyle bilinen bir kuvars türüdür. Bu iki taşın renk geçişleri ve katmanlı yapısı desenlerimin temelini oluşturuyor.
Üretim sürecini birebir takip etmek ve kumaşların nasıl ortaya çıktığını görmek benim için çok kıymetli bir deneyimdi. Mentörümün yönlendirmeleri sayesinde tasarımlarımı üretime nasıl adapte edebileceğimi öğrendim. Bu da mesleki açıdan önemli bir kazanım oldu. Yarışmanın sunduğu yurt dışı ödülü ve bu platformda yer almak benim için çok büyük bir motivasyon. Ancak en değerli kazanç tüm bu süreç boyunca edindiğim deneyimler oldu. Başta sponsor firmam Island Denim'e, mentörüm Özgür Bey'e, üretimde emeği geçen herkese ve ATİB ailesine teşekkür ederim.
Merhaba, ben Yeliz Eray. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Koleksiyonumun adı Honeyland. Yalnız yaşayan ve geleneksel yabani arıcılıkla uğraşan bir kadının hayatını anlatan belgeselden ilham aldım. Hayatındaki tüm zorluklara rağmen yaşama pozitif bakışı, arılarla konuşması, onlara şarkı söylemesi ve kurduğu sevgi bağı beni çok etkiledi. Arılarla arasında oluşan o sevgi dili, onun yaşamla olan bağını güçlendiriyor ve üretimine yansıyor. Honeyland, sevgiyle yapılan emeği ve doğayla kurulan içten bağı anlatıyor. Bu bağı tasarımlarıma yansıtarak bal peteklerini kalp desenleriyle, arılarla ve akışkan bal hissini parlak ipliklerle birleştirdim. Arıların kendine özgü siyah sarı çizgilerini dokumalarıma taşıyarak bütünsel bir etki oluşturdum. Üretim süreci çok keyifliydi. Mentörümle kumaşlarımı en iyi şekilde üretmeyi planlayarak ilerledik. Sponsor firmamın sağladığı pamuktan iplik üretimine, iplikten şablonlamaya ve daha fazlasına uzanan üretim aşamalarını görmüş olmak da benim için ayrıca bir şanstı. Okulda öğrendiklerimden daha fazlasını öğrenmiş oldum. Kumaşlarımızın üretim aşamalarını görmenin bir tasarımcı adayı için çok güzel bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Ödüller arasında en güzel ödül bence üretim süreci ve ortaya bir kumaş koleksiyonu çıkarmamız. Ee, yurt dışı eğitim ödülü de ayrıca bir tasarımcı için harika bir motivasyon. Bize bu imkanları sağladıkları için ATİB'e, kumaşlarımı ve ipliklerimi üretmeme yardımcı olan e, Kipaş Tekstil'e ve mentörüm Adnan Alıç'a ve dokumalarımın temelini oluşturmama yardım eden hocam Kenan Saatçioğlu'na çok teşekkür ederim.